Geri dönmeyeceğim. Sen gidebilirsin.
İyi geceler Gülfem Hanım. Vay arkadaş, param maravam var. Suyun üstünde evim var. Yürü! Yürü! Yürü!
Kardeşi miymiş gerçekten? Bunca yıldır ilk kez görüyorum yani. Bir hastalığı falan vardı diyorlardı ama.
Titriyor çocuk. Yazık ya.
Hiç unutamayacağım bir doğum günü hediyesi oldu Ömer. Her şey için çok teşekkür ederim.
Aslında bu gece için Gülru büyük bir teşekkürü hak ediyor.
Anlayamadım.
Ben sadece küçük bir hatırlatma yaptım. Ömer Bey olmasaydı bu partiyi organize edemezdik.
Parti düşündüğümden hızlı başladığına göre ben bir yüzümü tazeleyeyim.
Mutlu musun?
Çok. Ben ilk defa birine, yani hatta Gülfem Hanım'a ya ilk defa böyle bir sürpriz yaptım.
Aç şu telefonu, Allah kahretsin, aç!
Aç şunu be!
Arkadaşım sen ne bekliyorsun bir saattir?
Sana ne lan, yasak mı?
Kim bekliyorsun sen?
Ya bir çeke git. Ben nerede bekleyeceğimi bilirim.
Sakin ol.
Aa, ben de seni arıyordum.
Öyle mi Figencim?
Ay Gülfem, kardeşinle tanıştığıma inanamıyorum hala.
Kız arkadaşı da çok güzelmiş ha.
O kız.
O kız şey değil mi? Hani şu Ömer'le basılan?
Aa, nereden hatırlıyorum diyorum. Kardeşinle ne alakası var?
O kız benim yardımcım. Evdeki yardımcım.
Hiç böyle de yardımcı görmedim.
Bir dakika, anlamadım ben. Yardımcın hem Ömer'le basılıp hem de kardeşinle doğum gününde el ele mi geliyor?
Bu gece Cihan için gerçekten çok büyük bir adım oldu. Bunu sen başardın Gülru.
Siz olmasaydınız başaramazdım. Bu çocukluğumuzdan beri birlikte geçirdikleri ilk doğum günü olacak.
Gerçekten inanılmaz bir şey yaptın sen. Bu gece çok farklı görünüyorsun.
Yani özel bir parti için biraz süslendim işte. Pardon.
Yani sadece görünüşünü kastetmemiştim. Gözlerinin içi parlıyor.
Cihan...
Gülfem.
Büyük sürpriz. Ama mimarı sen değilsin.
Nasılsın? Bak korkulacak bir şey yokmuş değil mi? Bir şey içmek ister misin?
Su.
Su. Tamam. Sen burada dur. Ben sana su bulup geliyorum, tamam mı?
Yani ne kadar gerildiğini farkındayım Gülfem. Ama bence bu gece sadece Cihan'ı düşün. Bu sürpriz ikiniz için de iyi bir başlangıç olabilir Gülfem.
Senin değil. Gülru'nun sürprizi. Sen hatırlamadın bile değil mi? O kız senden bu partiyi isteyene kadar sen hatırlamadın.
Cihan! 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 Ömer! Cihan!
Cihan! Cihan!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.